Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle Point Blank oynuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şöyle hemen bombamızı atalım ve e, hızlı bir geçiş yaptık biliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni serimiz olarak e, Point Blank'a başlıyorum. Point Blank pardon. Her neyse e, başlıyorum gördüğünüz, biliyorsunuz kaç gündür zaten video gelmiyordu. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar, okul falan var. Ee, bildiğiniz gibi. Allah, buradan düştük, bayağı bir can kaybettik. Tamam, güzel. Kesin öleceğiz beyler. Ee, çok az canımız vardı. Adamdan da headshot yedik. Düzeltiriz, sıkıntı değil. dörde üç zaten. Bir de adam çok iyi, tamam güzel. Ee, biliyorsunuz kaç gündür video gelmiyordu. Mehmet'le ben de video atamıyorum bir hafta, bir iki, üç haftadır hatta. Ben üç haftadır, Mehmet de bir haftadır falan herhalde atamıyor, tam da bilmiyorum. Ee, bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, oha. Adam çok iyi oynuyor. Ülkesi zaten iyi yani. Hani hadi çabuk çabuk çabuk. Şöyle şu ananı satayım. Aşağıdan hemen gidelim. Ya bir adam daha alsak çağırdı. Tamam, bir adam daha aldık. Güzel. Tamam güzel. Burayı da attık. Kardeş gir. Atıyorum sis bombasını. Adam bir yerden tutuyor da göremiyorum. Allah kahretmesin ya, sis bombası benim aleyhime işledi. Her neyse. Beyler gördüğünüz gibi böyle bir oyun çok güzel yani, tavsiye ederim oyunu. Ay, şöyle hemen başlayalım. Ee, şöyle. Şuradan kesin adam geliyordur. Gelmiyormuş, tamam. Sis bombasını da boşuna attık. Evet, orada bir adam var. Anasını satayım, adam hack mi ya? Vallahi arkadaşlar, aa, camdan vurmuşlar. Ben camı fark etmedim. Bu arada oyuna yeni başladım. Ee, noobluklarım olur bu sefer, e, noobluklarım olabilir yani, kusura bakmayın bunun için de. Şuradan adam yüz kesin gelecek yani. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bunun için de şuradan bir adam geliyor. Ananı satayım ya. Adamın süper silahı var. Ya bize bayağı kötü silahlar var yani yeni başladığımız için. Hadi çabuk çabuk ya. Şuradan adam geliyor. Şuraya da atalım. Tamam. Adam nerede beyler? Ş- şuradan kesin. Aa, buradan birisi geliyor. Şuraya bir, bir sis bombası atalım. Kardeşten dal. Dur, adama şey vereyim. Tamam.
Hadi hadi. Bismillah abi, başarabiliriz bunu. O adam benim. Ananı satayım ya. Adamın elinde ne var bilmiyorum. Herhalde e, seri ateş eden bir sniper var sanırım. Tam e, göremedim ama kesin sniper çünkü yavaş atıyor ve e, seri atıyor yani nasıl oldu bilmiyorum ama e, can bayağı bir alıyor. Ananı satayım. Oo. Çok yanlış yaptım. Geri geri gidecektim. Ay pardon, ön ön gidecektim. Orada bir kaldığım yerde gelecektim. Adam her neyse. Ay, adam orada aşağı iniyor. Tamam, birisini alır mıyız? Alamadık. Ama canları azaldı sanıyorum çünkü bomba patlattım iki tane. Arkadaşlar ee, dediğim gibi biraz yeni başladım oyuna yani. O yüzden de kusura bakmayın. Ee, ben de e, kanalda video yoktu. Ben de bunu çekeyim dedim. Ve uzun video olacaktır. Ee, on dakikalık herhalde olur diye düşünüyorum. Ee, ya da ben bir yerden sonra keserim yani çünkü uzun oluyor. Ben silah değiştireceğim. Bu bayağı bir kötü silah. Ha, şunu alacağım. Bu belki iyidir yani. Evet, çok güzel yani. Güzel güzel. Buradan kesinlikle bir adam gelecektir yani. Abi o adam var ya, çok çok şey güzel oynuyor yani. Ses kasıyor sanırım. Ben onu yapamıyorum. Bak ses kasıyor valla. Çok iyi, güzel oynuyor valla. Dur o adamı hemen alacağım buradan. Adam valla helal olsun. Adam demek bayağıdır oynuyor yani. Evet, şunu aldık, tamam güzel. Bir adam aldık sanırım. O adam felaket ses kasıyor. Ama bu sefer acımadım ona. Şuraya bir bomba, sis bombası atalım. Veya burada öleceğiz sanırım. Çünkü çok az canımız vardı ama güzel aldık adamları. Bayağı da ölmüşüz. Ama yapacak bir şey yok yani. Yeni başladığıma göre bayağı bir gayet iyi oynadığımı düşünüyorum. Ama e, tabii ki e, biraz daha geliştirmeliyim yani. Bir dakika. Kardeş şuraya atayım. Şuraya. Mermi kaçtı. Lan <laughs> adamın üstüne atlayayım dedim, manyaklık yapayım dedim ama adamla beni öldürdüm. Hadi hadi hadi.
Şuradan adam geliyor, şuraya at. Tamam, biz uzaklaşalım. Evet. Evet, dediğim gibi adam var orada. Adam bizi aldı, helal olsun adama. Ee, bakalım. Bu arada e, videoyu arada arada kesebilirim uzun olmasın diye, yani sıkılmayın diye. Ee, adam çok güzel oluyor. Ben headshot'a e, nişan alamıyorum beyler. Ya bunun için de bayağı bir kötü oynuyorum. Şurada üstte bir adam var, tamam. O adam benim.
Katil durdurucu.
Adamı durdurduk, tamam. Şurada bir adam var. O adamı da görmedim sanmayın. Burada ses kasıp geliyor şimdi. Hadi be ya. Adam var ya. O ikimiz de uçtuk. Beyler ee, bayağı bir yavaş ilerliyoruz. Yani dediğim gibi videoyu kesebilirim yani arada arada ya da hızlandırabilirim. Bunun için de kusura bakmayın. Uf, adamı felaket bombayla aldım. Hadi be lan. Beyler e, yüz skor e, yüz olunca videoyu bitiririz yani. Çünkü fazla da uzun olmasını istemiyorum. E, şöyle hemen az kişiyiz gördüğünüz gibi. Şurada bir üstüne adamın atlayayım derken adam yokmuş. Şurada bir adam. Şu oradan aldık, tamam, süper süper.
Katil durdurucu.
Adam adamım var, felaket aldım. Beyler böyle de taktik yapabilirsiniz yani, siz atın. Rastgele sallayın. Ee, genellikle kırmızı şey yani geliyor ama arada gelmiyor ama siz yine sallayın. Şurada bir adam var. Onu da alacağım, görmedim sanma seni. Şurada. Tamam, güzel. Hadi be, oraya bomba atacaktım, adam headshot'tan dağıldı. Bu arada arkadaşlar e, videolarımız dediğim gibi yani arada arada geliyor. Bunun için de kusura bakmayın ama e, şu Nisan ayında atlatalım, videoları düzene sokarız diye düşünüyorum yani Nisan ayından sonra Mayıs yani. E, Allah ben mallık yaptım ya. Beyler adam ooo dur bekleyin şöyle hop.
Hadi bir adam çok güzel headshot'tan vurdu. E dediğim gibi yani videolar biliyorsunuz gelmiyor yani uzun zamandır. Bunun için de kusura bakmayın yani. Ee, yani zaman olmuyor beyler. Sınavlar biliyorsunuz. Şurada şuraya at at çabuk çabuk. Tamam. Adamın alacak mıyız? Hadi be ya. Adam adam felaket güzel oynuyor. Helal olsun adama. Ee, dediğim gibi yani arada böyle Point Blank de gelebilir. Farklı farklı seriler de gelebilir. Mehmet biliyorsunuz Assassin's Creed çekiyor. Yani bu arada Mehmet de kanalın ikinci sahibi, videolarını e, izleyebilirsiniz. Altta yorumda bulabilirsiniz. Benim de Minecraft videolarımı izlemek istiyorsanız beyler alt, e, altta çıkan yani e, açıklama kısmından bakabilirsiniz. Minecraft videolarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz yani, bitti sanmayın. Sadece ara verdik yani, biliyorsunuz okul falan var. E, ben de zaten Minecraft'ta en son üç hafta önce atmıştım yani. Neredeyse bir ay olmuştur belki, tam bir ay olmamıştır ama üç hafta olmuştu en son. Şöyle şuralara gidelim. Ananı satayım. Bombalar gitsinler. Oo. Adama helal olsun. Ben de bir snipercılık yapacağım beyler. Gaza geldim. Snipercılık yapalım ve videomuzu bitirelim çünkü bayağı bir uzun oldu. Böyle bir e, konuşma oldu beyler, e, dediğim gibi. E, video ne zaman gelir? Bugün günlerden ne? E, çarşamba. Aynen çarşamba çarşamba. Cuma ya da perşembe gelebilir ya da daha geç gelebilir, bilmiyorum artık. Bu benim e, şeyime kalmış. E, şurada bir çat. Güzelce aldık derken bitti. Her neyse beyler, e, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. E, bu arada e, videoyu beğenmeyi unutmayın beyler. E, like'lar inşallah düşmez yani, benim biliyorsunuz Minecraft serilerim ve Mehmet'in Assassin's Creed serileri e, kaç gündür gelmiyor. Bunun için de like'lar düşebilir. E, yani dediğim gibi yani doğal şeyler bunlar. Her neyse öldük ama olsun. Yine de güzel oldu. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.